Merhaba arkadaşlar, hızlandırılmış İstanbul Tarihi Yarımada turumuza hoş geldiniz. Şimdi size bizim evden çıkıp Tarihi Yarımada nasıl beş dakikada gezilir ondan bahsedeceğim. Şu anda evdeyiz, Topkapı'dayız. Şimdi evden çıkacağız, tramvaya bineceğiz ve beş dakika içinde İstanbul'un en hızlı yarımada turunu atacağız. Evden çıkıyorum, Çapa tramvayına doğru yürüyorum. Tramvaya bindim. Çapa tramvayına bindik. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Haseki'deyiz. Gittik, gittik, gittik. Nereye geldik? Yusufpaşa. Yusufpaşa'da bir yemekler var. Çıldırırsınız ya. Böyle yemekler olamaz. Neyse, konumuza dönelim. Gittik geldik. Burada duralım. Pertevniyal Valide Sultan Camii. Tam şeyde, köşede. Burası Yeni Kapı. Burası Taksim'e giden yol. Pertevniyal Valide Sultan Camii Osmanlı'nın son döneminde yapılmış. O yüzden taş işlemeleri mükemmel. Osmanlı'nın en iyi taş işlemelerinin olduğu cami olduğu söyleniyor. Ama trafikten çok fazla etkilendiği için caminin kütüphanesi Süleymaniye Kütüphanesi'ne taşınmış. Aa, kapılarının yerleri değiştirilmiş. Ama yine şu anda açık restore edilmiş, mükemmel. Aksaray'a gelmişken size gerçek Aksaray'ı anlatalım. Çocuklara da kötü örnek olmak istemiyorum. Arkada çocuklar var. Aksaray konslarıyla meşhur. Bir biraya bin lira, bir sigaraya yedi yüz elli lira verildiği rivayet oluyor. Ama biz bilmiyoruz. Gitmediğimiz için öyle duyuyoruz yani. Eski popülerliği de yok. Neyse. Tekrar bindik tramvaya, atladık geldik Laleli Cami. Laleli Cami de Osmanlı'nın yine en güzel eserlerinden biri. Çok yol üstünde olmadığı için çok fazla bilinmiyor. Çok popüler bir cami değil. Laleli Cami ile ilgili de şöyle bir şey var. Üçüncü Mustafa yapıyor bunu. Burada yaşayan bir zat-ı muhterem varmış. Laleli Dede diye. Üçüncü Murat onunla hasbihale gidiyor, sohbete gidiyor. İşte konuşuyorlar, konuşuyorlar. Bir iki saat sohbet ediyorlar. Çok iyi. Tam Mustafa kalkacak, saraya dönecek. Laleli Dede'ye şeyi soruyor. Sen ne diyor Laleli Dede, dünyanın diyor en önemli diyor sırrı ne diyor. Güzel bir yemek yedikten sonra diyor güzelce tuvalete çıkmak diyor. Sultan bunu duyunca hemen şey diyor. Ulan diyor o kadar muhabbet ettik diyor. Adama bak diyor. Dalgayı almış meğer bizi diyor. Saraya dönüyor. Adamın da arkasından işte şey yapıyor. Abi yapıyor. Sonra saraya bir geliyor sultan. Affedersiniz kabız oluyor. Çok fena kabız oluyor. Ama nasıl kabız? Hiç. Hekimler geliyor, onu getiriyorlar, bunu içiriyorlar, bitki çayları, macunlar, hiçbir şekilde kabızlığı gitmiyor. Sonra tak aklına geliyor. Ulan Laleli dede bana böyle böyle dedi. Ben de onu dikkate almadım. Demek ki oldu almış. Hemen gidiyor Laleli'nin yanına. Dede diyor böyle böyle diyor, ben sana inanmamıştım diyor. Meğer sen haklıymışsın diyor. Şimdi diyor nasıl şey yapacağız diyor. Ben senin diyor derdine derman olurum ama diyor isteklerim var diyor. Ne diyor? İşte diyor bir tane cami istiyorum diyor. diyor. Tamam diyor yaptırırız diyor.
Okul istiyorum, bedesler istiyorum, onu istiyorum, bunu istiyorum. Dede hiç durmuyor. En son diyor ki saltanatı istiyorum diyor. Adam hiç tuvalete gidemiyor. Artık patlayacak, ölecek. En son diyor ki tamam lan diyor, saltanatı da veriyorum diyor. Sonra dede buna bir şey yapıyor, dua ediyor, bir şey yapıyor. Sultan pat diye iyileşiyor. Sonra gidiyor işte, söz vermiş. Koskoca sultan sözünde duracak. Saltanatı Laleli dedeye verecek. Dede diyor vereyim mi saltanatı diyor. O da diyor ki bizim diyor ucuz saltanatla işimiz yok diyor. Bir tuvalete diyor saltanatı almayız diyor. Camiye adımı ver yeter diyor. Hemen devam edelim. Geldik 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 geldik. Beyazıt Meydanı restorasyonda. Burada tarihi kapı var üniversitenin. Ben o kapıyı görüp gaza gelip üniversiteyi yazmıştım ama o kapının da sembolikmiş. Benim fakülteyle alakası yokmuş. Tam şurası. Oradan geldik geldik geldik. Beyazıt Cami. Bak bu cami de güzel. Şurada İstanbul Üniversitesi. Şurası meşhur kapısı. Ya buraları gezersiniz ya. Oradan bir şey yok. Burada önemli olan kapalı çarşı. Grand Bazar. Adı üstünde bazar. Çarşıdan ziyade çarşıya girişte sağ tarafta kalan bir sokak var. Dünyanın en iyi çakma ürünleri bir burada, iki Çin'de. Burada Gucci'nin olmayan ürünlerini bulabilirsiniz. Armani'nin henüz piyasaya sürülmemiş, belki de otuz yıl sonra piyasaya çıkacak ürünlerini bulabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bir şeye ihtiyacınız varsa Mahmut'a müracaat edin. Orada çok güzel tanıdığı çakmacılar demeyelim de yan sanayi ürün yapan adamlar var ama birinci kalite sıfır. Keza saat de var. Altın suyla batırılmış çeyrek altın. Çeyrek altı yüz liraya, üç tane alana iki yüz elli lira. Sonra kapalı çarşıya girdik. Kapalı çarşıda da nakit geçiyor böyle. Öpmesinler, dikkat edin. Hemen buradan aşağı doğru gittik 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 gittik. Mercan'a geldik. Tahtakale nerede? Burada. Mısır çarşısı şurada. Eminönü burada. Tramvaya bindik. Geldik Sultanahmet'e. Dananın kuyruğunun koptuğu yer. Yerebatan sarnıcı hemen şu karşıda, şimdi restorasyonda olduğu için kapalı. Burada müze kart geçmiyor. İ B B'ye bağlı. Şurası hemen şurada. Buraya gelirsiniz sorun, herkes gösterir. Şu kule var ya abi. Sen biliyor musun bunu? Mısır'dan gelmiş. At pazarının ortasında bu da. Hangisi abi? Bu kim lan? Dayı bu da hırsız. Buralarda gezilen hırsızları sembol etmiş. İslam Eserleri Müzesi var. Kendi de müze. Bina olarak dışı da müze. Ayasofya başlı başına. Bizans'ta hep kırmızı kullanılıyormuş. Abi çeksene şu güzelliği ya. Bu yeryüzü ve ölümü sembol ediyormuş. Hemen karşısında da Sultanahmet Camii var. Bu da mavi müze olarak da geçiyor. İçindeki iz, izlikçilerinden dolayı. Bu da gökyüzünü ve cenneti. Efendim amca?
Çakı bulun ya abi.
Çakı mı?
Çakı bulun ya.
Çakı yok ki.
Eğer ki benden para kırma.
Para mara dedi de bir şey anlamadım herhalde. Acaba o da mı YouTuber? Ya da benim ilerideki halim ha. Youtuber olamamış, parayı da bulamamış. Ayasofya dedik yeryüzü ve ölümü temsil ediyor. Sultanahmet dedik gökyüzü ve sonsuzluğu temsil ediyor.
Burası da zaten Sultanahmet Meydanı. Dünyanın en önemli meydanlarından biri belki de. Bu iki eseri görmeden insanlar yok ben Avrupa'ya gittim, yok Amerika'ya gittim, yok Safari'ye gittim, yok Hindistan'daydım. Ulan gelin yarım saatlik yer. Bunları görün, ondan sonra nereye giderseniz gidin. İnsanlar yurt dışına gidince bunları soracak sana. Sen ne diyeceğim bilmiyorum. İstanbul yok. Sanat ırkçısı yapmayın beni ya. Efendi olun. Bak şimdi de cinsiyetçi olun. İnsan olun ya. Gelin bunları görün. Oralara yine gidin. İmkanınız varsa gidin ama bunlara da sırt çevirmeyin. Yazıktır, günahtır. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Ambulans. Aha. Ne oldu lan? Biri bayıldı herhalde. Kesin turistler yemek yedi. Hesap geldi. Hesabı görünce kalp krizi geçirdi. O hale geldi. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Topkapı Sarayı. Topkapı Sarayı'nın avlusu girişi. Bunları anlatmaya ömür yetmez. Bunlara başka bir gün gelelim. Haremi anlatalım özellikle. Harem bizde ücretsiz. Gülhane Parkı, Sirkeci, buralara gideceğiz zaten birazdan. Birazdan dediğim birkaç hafta sonra izlersiniz. Şuradan devam edelim abi. Dayım arıyor. Konuşayım mı? Dayı! İyiyim dayı, ne yapayım ya? Sen ne yapıyorsun?